Merhaba, yenidenle birlikte tekrar karşınızdayız. İlk konuğumuz bu programda oyuncu Beren Saat. Hoş geldiniz yayınımıza ve çok teşekkürler böyle bir süreçte kabul ettiğiniz, desteklediğiniz için de bizi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim programa başlamayı, başlarken beni tercih ettiğiniz için. Büyük bir zevk.
Hemen pandemiyle başlayalım. Zor koşullarda buluştuk. Ee, nasıl geçiyor koronavirüs günleri, karantina günleri? Neleri değiştirdi hayatınızda?
Çok şey değiştirdi. Yani bütün bütün dünya algıma bir e, format attı pande- pandemi süreci diyeyim. E, başta biraz kaygılı geçti. Tabii ki hani dünya üzerinde herkeste olduğu gibi. Çünkü pandemik hastalık denildiğinde aslında hiçbirimizde karşılığı yoktu. E, işte bazı dünya liderlerinin bile çok fazla ciddiye almadığı, sonra <laughs> o hastalığın onlara da gereken dersi verdiği falan bir şekilde başladı ve ve evet başlangıçta çok kaygılıydı. E, ama sonra hep beraber aynı gemide olduğumuzu anladığında dünyada yaşayan herkes, ortak kaygılarımızın ortak paydamız olduğu ve birbirimizin iyiliği için bir şeyler yapmaya çalıştığımızda, ne bileyim dünyadaki bütün ünlülerin egolarını, işte güzellik kaygılarını bir kenara bırakıp evden ama insanlara moral olsun diye ya da bir kaynak yaratmak üzerine bir araya geldiği, dünyadan her, dünyanın her yerinden insanın evinden yayın yapmaya başladığı ama bir şekilde yeni çözümler ürettiği, işte insanların ya da aslında şöyle dediğim, hep beraber maddeden uzaklaştığımız, yani önceliklerimizin, sahip olmak istediklerimizin bambaşka değerler olduğu, sahip olduğumuz tüm lüksün, lüksten daha önemlisinin işte bahçemizdeki iki tane domates, iki tane biber olduğu gerçeğini milyonlarca insan hep beraber algıladığımızda, gündelik hayatın problemleri çok daha küçülmeye başladı. Kafamıza taktığımız duygusal dertler çok daha küçülmeye başladı. Çünkü aslında gerçek bir psikolojik savaşın ne olduğunu anladık. Gerçek bir ekonomik savaşın ne olduğunu anladık. üç dört ay daha böyle giderse dünyada otuz milyon insanın açlıktan ölebileceği gibi haberlerle ve esas gerçekle yüzleşmiş olduk. Ama bir yandan dünya iyileşmeye başladı. Yani işte Çin'in üzerinde e, çok ciddi bir hava temizliği, işte fabrika atıklarının e, olmamasıyla bütün dünyada suların temizlendiği, havanın temizlendiği ve aslında yani biz birazcık geri durursak dünyanın kendini iyileştirmeye hemen ne kadar çabuk cevap verebileceğini fark ettik ve umutlandık. Aslında işte her cuma günü okula gitmeyi reddedip dünyanın her yerinde eylem yapan çocukların, yani ben okula gitsem ne olacak, hani otuz kırk yıl içinde eğer Temiz suyum, temiz havam olmazsa aldığım eğitimin de ne anlamı var? O zaman biz cumaları e, iklim değişikliği için eylem yapıyoruz diyen ve duymazdan geldiğimiz çocukların aslında hepimizden e, her şeyin daha çok farkında olduğunu anladık. Biraz aynı tarafa geçtik bence. Şimdi yeniden pandemi sürecindeki tedbirlerin gevşemesiyle işte dünyanın bazı yerlerinde aslında bir şekilde de insanların hiç e, düşünce sistemlerinde bir değişiklik olmadığını gördük.
Tam bunu soracaktım. Anlattığınız kadar öğretici oldu mu devletler için, şirketler için mesela?
Onlara hemen cevap geldi. Ne bileyim işte Boris Johnson olduğu gibi. Şimdi Brezilya Başkanı da dün haber vardı, o da e, yakalandı koronaya diye. Galiba e, anlamamakta direnenlere anlatacak. E, ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Artık bu, bu pandemik hastalık bir e, dünyanın savunma mekanizması, bu ya da benzeri. E, İnsanlar haddini aştığında
Artık virüslerle mi had <laughs> bildirilecek?
bir süre, evet bir süre yani, çünkü enteresandı, çocukları hasta etmeyen, çocuklara bulaşmayan bir hastalık olması da enteresan. Yani bilmem, doğa ananın aslında çok bilinçli ürettiği de bir, bir yanı da var bu virüsün. Ee, belli ki böyle savunma mekanizmalarıyla e, o da kendini savunacak. Dünya da kendini, bu gezegen de kendini bir şekilde koruyacak bizden. Çünkü e, aramızdaki ilişki biraz fazla tek yönlü sömürüye döndüğü için. Artık bundan sonra bir savunma mekanizması var. Tamam, böyle olursa oturun bakalım bir altı ay evlerinizde. Ben birazcık. Çünkü yani buradan yunuslar yüzüyordu. Bu, bu, bu gerçek yani. Ve inanılmazdı yani.
Karantinada gördünüz.
Evet, burada yunuslar yüzüyordu yani.
Daha önce pek görmediğiniz bir sahnedir muhtemelen burada.
Yani su temizlendi, suyun rengi değişti ve yunuslar yüzüyordu. Şey gibi. Yani bunu altı ay önce söylesek böyle hani sci-fi bir film de olabilecek bir sahne, Boğaz'da yunusların yüzmesi <laughs> gibiydi. Ama öyle değil. Öyle değil.
Tabii çok tartışılacak bir virüs bu. Belli ki daha uzun sürede dünyada, bizler de Türkiye'de onunla birlikte yaşamayı öğrenmeye çalışacağız bir yandan. Eşitlikçi miydi, demokrat mıydı, nasıl bir mesaj vermek istedi? Yine en çok sonuç itibariyle yoksulları vuran bir virüsten bahsediyoruz. Çünkü çarklar dönsün diye çalışmak durumunda kalanlar var. Nasıl yönetti sizce Türkiye bu süreci? Şöyle bir geriye dönüp baktığınızda.
Bir yandan alınan önlemler, yani bizden önce yakalanan ülkelerin uyguladığı önlemleri uyguladığımız için, birazcık daha gözleme şansımız olduğu için, bize biraz daha geç geldiği için daha şanslıydık belki de. Ama e, bizde kronik yoksulluk zaten var ve artmakta. Yani bizde biz hastalık sürecini e, ya da işte pandemi sürecini iyi yönettik diye düşünüyoruz ama bizim yönetemediğimiz çok ciddi zaten e, zaten problemlerimiz var. Zaten eğitim sistemiyle ilgili, zaten yoksullukla ilgili, zaten insanlara evinde oturun derken evlerinde oturuyorlar ama dünyanın bir sürü yerinde aile içi şiddete karşı da önlemler daha başka türlü alındı.
Bir yandan aslında şey görmüş olduk, büyük resimde kendimizi görmüş olduk. E, hastanelerimiz ve sağlık sektörümüz açısından evet iyiyiz, e, ilerideyiz desek de e, bu süreçte bu süreci insanlarımızın nasıl geçirdiği, insanlarımızın ne kadarının nasıl bir e, rahatlıkta geçirdiği, e, bir yandan bence şeydi, e, eşitlikçiydi. Çünkü evet birikimi olan insanlar biraz daha rahat atlatmış olabilir ama bir süre daha böyle devam etse hiç kimse işini yapamadığı için ve e, ve biraz bir, hiç de birikimi olmayan bir ülke olduğumuzu anladığımız için e, zaten bunu yönetemeyeceğimizi anladık. Konu sadece hastanelerimizde bir yoğunluk yaşanmamasından ibaret değil. Zaten var olan bir problemimizin, zaten yoksullaşmamızın, e, zaten e, adaletsiz e, ekonomik dağılımın e, sadece biraz daha göze görülür olması ve başka ülkelerden kerteriz alıp kendimizi tartma fırsatı bulduk. Ben kendi adıma şunu düşündüm. Tabii ki o ekonomiye, bizim ekonomimizi ölçeklendirmek mümkün değil ama mesela Amerika'daki selebritilerin foundation'larından bir gecede yaratabildiği ekonomiyi görmek ya da işte Global Citizen konserinden sonra yaratılan ekonomiyi görmek. Biz burada bir takım işte yardım konserleri falan yapsak da hep beraber bir araya gelsek de ne kadar e, ufak bir ekonomi yaratabileceğimizi görmek. Demek ki biraz daha bizim de e, güçlenmemiz gerektiğini, e, yani şahsen bizim de güçlenmemiz gerektiğini, e, bizim de kendi foundation'larımız olduğunu ve bir gecede evet ben böyle bir yardım yapabiliyorum denebilecek bizim de bir takım örgütlenmelerimiz olduğunu ve bu sadece şey değil, e, devletin devlet kasasında hiç birikimimiz kalmamış.
Kalıcı
Evet ama aslında biz de buna hazırlıklı değilmişiz. Belki diğer ülkelerde daha fazla e, toplum olarak evet ben sadece bize hani ülkenin ünlüleri açısından yani kaçımız bir araya geliyoruz ve yaratılan e, ortaya çıkan yardımın kapasitesi çok kısıtlı.
hem devlet hem toplum olarak aslında, değil mi?
Ülke nüfusu çok büyük. E, çünkü bir yandan bizim vazifemiz gibi de görüyorum. E, O yüzden biraz daha daha başka türlü, daha daha global düşünmek, daha daha büyük ölçekli düşünmek bu anlamda da öyle oldu, olması gerektiğini fark ettim.
Böyle girişimler oldu mu bu arada? Mesela siz böyle bir ya da işte çevrenizde bu tür girişimlerde bulunmak isteyen ve bunu bir türlü organize edemeyenler de olmuş olabilir. Hiçbir şekilde kamuoyuna yansımamış.
Organize edemeyenler de oluyor ama çok sürpriz bir şekilde organize edenler de oluyor. Bizim arkadaşlarımız mesela e, Böyle bir şeyde, bir sitede oturan bir takım arkadaşlarımız, bütün kadınlar birleşip mesela böyle doktorlara ve sağlık çalışanlarına günlük altı yüz kişilik, yani kendi arkadaşlarından ve bir takım sponsorlar da ayarlayarak kendi evlerinde, kendi sitelerinde bir or-, şeyde bir, bir beraber toplandıkları bir yerde yiyecekler yaparak bir yandan da gerçekten hiç kimsenin bilmediği ama bir takım yardımlaşmalar oldu ve, ve bunlar çok önemli ve çok kıymetli.
Takım yardımlaşmalar da oluyor. Sinema ve dizi sektörü nasıl etkilendi asıl pandemiden? Çünkü ilk başlarda ilk vaka açıklandıktan hemen sonra setler devam ediyordu bir yandan. Evet. Hem set çalışanları için hem oyuncular için devasa bir ekip ve kadro çalışıyor. Yani görmediğimiz e, yoğun bir e, emek de var bir yandan. Nasıl etkilendi? O süreç nasıl gelişti?
Önce galiba birazcık e, ciddiye alınmadı. Ama bence e, hani resmi bir politika olarak da, yani aslında diyoruz ya, yani bazı dünya liderleri de e, aynı aynı reflekslerle davrandı ve onlar da gereken dersi aldı.
Evet.
Bence bizde de e, durumun ciddiyeti anlaşılamadı. Ama bir yandan orada bir fırsatçılık da var. Hazır herkes evde otururken daha çok reyting alalım. Yani diğerleri diziyi çekemiyorken biz çekelim diye böyle küçük bir fırsatçı hesap da var bence. Ama bir yandan da şöyle kaygılar da var tabii ki. Bundan sonraki üç ay, dört ay çalışamıyorsak, çünkü dizi sektörü, sinema sektörü yani en az altmış kişinin, yüz kişinin bir araya gelerek bir şey ürettiği bir çalışma ortamı. Ve e, tabii ki ilk e, durması e, beklenecek e, çalışma ortamlarından biri. E, ve fakat üç ya da dört ay bu setleri durdurduğunuzda iş gücünden düşecek, ödemelerini alamayacak. Zaten bir süredir çok geriden geliyordu ödemeler televizyon sektörü adına. İnsanlar zaten işte ne bileyim sekiz haftadır, dokuz haftadır çalıştıkları bölümlerin ödemelerini alamamışken bir üç ay daha çalışmadan e, nasıl yaşayacaklar, işte kiralar ve faturalar nasıl ödenecek ve bir yandan böyle kaygılar da var. E, çünkü zaten e, zaten bir insanın kapasitesinin çok çok üzerinde fedakarlıkla çalışılan, yani yıllarca benim de içinde olduğum, e, protesto ederek işte yürüdüğümüz, işte yerli dizi yersiz uzun diye yürüdük ama değişmedi. Ben sadece ben artık bu sistemin bir parçası olmak istemiyorum e, demek noktasında bir karar verebildim. Çünkü değişmeyen, değiştirilemeyen bir takım insanların da ne yapalım diye e, teşne olacağı, bir şekilde örgütlenemeyen, çünkü herkesin o alt sınırları biraz daha aşağı çekmeye de niyetli olduğu, işte bir yandan hiç işi bilmeyen insanların e, yeni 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 yani bütün alanı ele geçirmeye çalıştığı bir takım farklı oyunlar ve hesaplar.
Dizi sektöründe daha çok galiba.
Evet, televizyonda da, sinemada da.
Televizyon.
E, o yüzden bir şekilde bizde örgütlenmek, sendikalaşmak mümkün olmuyor. Çünkü birileri her zaman sizin örgütlendiğiniz yerden aşağı çekiyor barı. Ve biraz kalite düşüyor ama öyle devam ediyor ve bir şekilde örgütlenemiyor. E, bu böyle bir, bir şekilde toparlanamayan bir sistem olduğu için e, böyle bir dönemde de e, yine örgütlenilemedi. Yine önce insan sağlığı denildi ama hayır, önce kanal patronları diye bir cevap geldi. Önce önce biz devam edeceğiz e, işte çünkü buradan reyting alacağız filan. Yani bir şekilde
Buna rağmen duran bir takım prodüksiyonlar oldu tabii bir süre.
mecburen duran bir takım prodüksiyonlar oldu. Çünkü artık hastalığın ciddiyeti, rakamlar, e, vefat sayıları, artık e, sokağa çıkma yasakları e, düzeyine geldiği zaman e, zaten durması gerektiği anlaşıldı.
Salgının vardığı boyut, evet.
Hani bu karar yirmi gün önce de verilebilirdi ama bizde hep bir toparlanamamak, o kararı alamamak. Ee, işte bir yandan çalışanlar adın, çalışanlar tarafından da her zaman şu var gerçekten, iki bölüm parası daha alalım da o zaman öyle duralım. Yani o da çok anlaşılır. Çünkü dediğim gibi zaten ödemeler çok uzun bir zamandır geriden geldiği için, zaten insanlar bir şekilde önünü göremediği için
Şimdi yeniden başlıyor her şey.
yeniden başlıyor. Bizim setimizde başlıyor. Şimdi önlemlerle başlıyor. İlk başlayan setlerden böyle birkaç e, vaka haberi geldi. İşte e, iki makyaj artistinde olduğuna dair bir sette. Önce bir set durdu, sonra yeniden başladı. İşte herkese testler yapılıyor. E, klima kullanılmaması e, çok önemli. İşte karavan yerine e, çadır kurulduğunu söyleyen setler var. E, ekiplerin, tabii bu her set için muhakkak böyle değil ama hani ekiplere tulum yapıldığı ve işte tulum giydikleri, zaten maskesiz çalışılmıyor falan, böyle bir takım önlemler var ama herkes çalışmaya başladığında bir yandan da şu an artışlar da var tabii ki. E, sadece setlerde değil ama rakamlarda yine bir artış da var. Bakalım.
Tam söz Atiye'ye gelmişken onu söyleyecektim. Tüm dünyada bir yandan dijital mecralar yaygınlaşıyor. Öte yandan tabii dünyada da bir genel olarak bu mecraların nasıl kullanılacağına ilişkin bir tartışma varken ama Türkiye'de farklı bir boyutu var bu tartışmanın. İzliyor musunuz? Bir kere Netflix tartışmalarını Atiye mesela milyonlarca insana ulaştı ve önemli bir prodüksiyondu. Şimdi üçüncü sezonuna, final sezonuna hazırlanırken bu tartışmalar sizi de doğrudan ilgilendirdiği için nasıl etkiliyor ve nasıl tanımlıyorsunuz siz bunları? Yasal bir düzenleme mi geliyor, bir kısıtlama mı geliyor, bir yasaklama mı geliyor? Nedir kontrol edilmek istenen?
Ee, ya, yok, hayır, e, galiba yine bir şekilde e, Yaşamın adalet mekanizması kendi içinde e, çalışıyor diye düşündüm ben.
Çok soru oldu bir arada.
Çünkü e, aslında birazcık bütün kanalların e, yönetiminin e, artık özgürlükten uzaklaşmasıyla e, ülkeye bambaşka bir platformun ve dünyanın lider platformlarından birinin Netflix'in girmesi eş zamanlı oldu. E, tam böyle nefes alacak yerimiz kalmadı dediğimiz anda, aa bir dakika, yepyeni bir sistem, daha dünyalı, e, lokal hikayelerimizi aslında daha geniş bir coğrafyada anlatabiliriz. E, bir yandan da Netflix e, lokal hikayeleri, lokal artistler, e, müzisyenler ve oradaki yapımcılarla, yazarlarla üretse de e, bir şekilde her zaman senaryo aşamasında da, kurgu aşamasında da, işte müzisyene audition yapmak aşamasında da, cast aşamasında da bir şekilde hep destek veren bir yapı. O yüzden e, ben bir sürü arkadaşımın, e, Atiye ekibinde çalışan bir sürü arkadaşımın biz bu süreçte çok şey öğrendik e, dediği de bir yapı aslında. Ve Netflix'in her yerdeki varlığı çok kıymetli. Çünkü bir yandan aslında böyle platformlar var olduğu için Amerika'da da kadınların stüdyo prodüktörlerine karşı, büyük stüdyolara karşı ayaklanabilmesi, yıllardır hem habercilikte hem sinemada yaşanan kadın tacizlerinin hikayelerini anlatabilmeleri aslında sadece bu platformların varlığına bağlı. O yüzden Türkiye'de de bizim bu hikayeleri anlatabilmemiz adına bu, bu mecranın varlığı çok çok önemli ve Netflix'in özellikle de Atiye ile beraber, yani özellikle burada bir takım projeler ürettikten sonra Netflix'in e, buradaki Netflix'i takip eden e, üye sayısı çok arttı. O yüzden e, Netflix'in de çok e, kıymetli bulduğu bir ülke. Ee, ve Türkiye çok kıymetli bulduğu bir ülke ve çünkü devamının da geleceğini tahmin ettiği, daha fazla izleyiciye ulaşacağını tahmin ettiği bir ülke.
Peki.
Ve Netflix'in e, başarısı sayesinde diğer platformların da gelmek istediği. E, o yüzden Netflix'in şu an gerçekten dünyanın her yerinde olduğu gibi kilit durumda olduğu bir platform. Pandemi sürecinde de çok fazla bütün dünyada izlenirliğinin arttığı. E, ben böyle bu kadar sosyal medya olmayan bir platformu da e, böyle bir torba yasa gibi Netflix'i de o gün o konuşmanın içine dahil etmenin gerçekten e, an, anlamını anlayamadım <laughs> diyeyim. E,
O, o günü bilmeyen seyircilerimiz için de hatırlatalım isterseniz. Yani çünkü kadınlar ve siz de zaman zaman bunu yaşadınız. Bu siber zorbalık vakalarından aslında en fazla kadınlar mağdur oluyor ve çocuklar maalesef bundan etkileniyor. Hatta işte Birleşmiş Milletler'in bir raporuna göre bu pandemi sürecinde yüzde yetmiş oranında artmış e, siber zorbalık e, vakaları. E, Türkiye'de de gördük biz bunu. İşte Canan Kaftancıoğlu, Berna Laçin, Nevşin Mengü, Başak Demirtaş ve daha bir sürü ismi. Son olarak da Esra Albayrak'a dönük E, siber saldırılardan sonra Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı ve işte biz daha önce de söylemiştik zaten bu mecraları neden sevmediğimizi dedi ve daha sonra yasal düzenleme süreci başladı. Tam da bunu hani bilmeyenlere de hatırlatmak için e, not etmiş olayım ve size tekrar bırakayım. Bu çok önemli tabii. Netflix bir YouTube değil, bir sosyal medya mecrası değil diyorsunuz. Kıymetli bir mecra. Oraya gelecek bir düzenleme. Peki oraya bir düzenleme ihtiyacı var mı sizce? Bu tür vakalarla mücadele için.
Yani daha önce de böyle şeyler oldu. Her şey yasaklandı. İşte bütün gençler V P N'den izlemeye devam etti. Yani bence böyle bir şeyin çözümü e, tabii ki hukuki çözümler olabilir, bir takım yaptırımlar olabilir, denetlemeler olabilir. Ama e, bence bunun çözümü artık bu nefret söylemlerini, bu ötekileştirmeyi hayatımızdan çıkarıp e, insanların birbirine karşı öfkesini ve hırsını azaltıp e, değil mi ki böyle bir şey yaşadık ve aslında e, bireyler olarak da, ülkeler olarak da e, ne kadar aciz, ne kadar güçsüz olduğumuzu anlamış olmamız gerekiyor bu pandemi sürecinden. Artık bence insanlara biraz e, siber zorbalığı yapmayacak bir sakinliği, bir rahatlığı, e, birbirini pozitif eleştirmeyi en azından gelecek nesillere bunları öğretmek lazım. Ama bu e, bir örnek teşkil eden her e, her figür için gereklidir. Yani bunu sadece e, liderler bazında söylemiyorum ama önce onlar, evet, önce bir mecliste yumruklar atılmasın, yine birkaç gündür onları görüyoruz. Önce bir önce bir düşünerek konuşalım. Biz çünkü şöyle oldu, biz bunu yani ben vatan haini ve terörist ilan edildim işte beş altı sene önce. Ee, ama bir zaman sonra anladım ki yani evet bunlar da troller, bu işi maaşla yapan insanlar var.
Hatta o ara bir süre ara verdiniz galiba, değil mi paylaşımlara?
Evet evet ara verdim. Ara verdim çünkü e, bazı cümleler öyle yerlere gitti ki e, ben mesela zaten bu insanın görmesi için bir şey paylaşmak istemiyorum diye düşündürdü bana. Yani bazı yorumlar, ha evet böyle bir insansa o zaman ben zaten ona, onunla bir şeyimi paylaşmak istemiyorum. O dönem tabii ki çok benim de incindiğim, zorlandığım bir zaman bir, bir zaman dilimiydi ama şimdi artık biz şaşırmıyoruz. Yani şimdi mesela bu haber olduğunda ben şaşırmadım. Yani hani herkes kendi başına geldiğinde tabii ateş düştüğü yeri yakar ama ben şaşırmadım. Çünkü biz zaten zaten buna aşinayız. Zaten yıllardır böyle oluyor. Okumuyoruz, duymuyoruz, görmüyoruz. Ama problem bu değil. Problem bu nefreti eğitmek. Problem bu kitlesel e, problem artık artık kitlesel e, düzeydeki e, öfkeyi yavaş yavaş iyileştirmek.
Ben onu da not almışım. Yine e, hatırlamayanlara hatırlatmak üzere tam da bundan bahsettiğinizi düşünüyorum. Twitter'da attığınız bir tweetten sonra size gelen mesajlardı değil mi? Birkaç sene önce bir seçim otobüsünü yaktıkları için.
Evet, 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 bir seçim otobüsünü yaktıkları için şoförün ne suçu vardı diye. Evet.
Artık hedef göstermeyin ne olur diye yazdığınız için. Yani yalnızca bunu yazdığınız için.
Evet.
Ben şunu da sormak istiyorum. O Instagram paylaşımınız merak edilen konulardan biri de Kenan Doğulu'nun doğum günü için e, attığınız, e, işte yazdığınız e, mesaj çok paylaşıldı. Biz her şey olduk, evliliği beceremesek ne olur ki mealinde bir şeydi. Doğru mu hatırlıyorum? Yani evlilikten çok daha kıymetli şeyler yaşadık gibi anlayanlar da oldu. Ya da aa ne diyor, ne diyor Beren Saat ne demek istiyor, ne demek istiyor sorayım merak eden seyirciler adına.
Ben şimdi ülkenin ve toplumun temel değerleriyle ilgili yani negatif bir şey söylemek istemiyorum. Evliliği yaşamak isteyen herkes yaşasın, o süreci yaşasın. Ama ben mesela evlenmeden önce de öyle düşünüyordum. Belki benim ailemin de böyle çok mutlu bir evliliği olmadığı için. Evlilik değil aşk diyordum Kenan'a. Esas olan bence aşk. Ama yani o zaman geldiyse sen bunu benimle yaşamak istiyorsan ben de şu an sana çok aşığım. Evet ama ama bence her zaman aşk evlilikten daha önemli ve e, ve evet evlilikle beraber e, bir şey oldu bir şekilde e, bir şekilde galiba insanlar daha çok mu ilişkiye dahil oluyor? Daha başka türlü bir şeyler e, ne denir? Başka bir rol yükleniyor galiba. Başka bir şeyler temsil etmesi gerekiyor insanın.
Ya da bir statü gibi mi görünüyor acaba evlilik?
Evet, belki de insanlar daha çok dahil oluyor. Daha başka türlü. Niyeyse toplum başka türlü karşıladığı için daha başka türlü davranılıyor filan. O da biraz e, galiba bizim gibi insanlar açısından biraz daha bunaltıcı olabiliyor mu diyeyim. E, hep de böyle biz ayrıl, yani bizim herhalde ayrılık haberimiz artık böyle yüz bin kere falan yapılmıştır. Çünkü biz ayrılmıyorken de ayrılık haberi vardı. Bizim bir takım problemler yaşadığımız dönemlerde de vardı. O artık böyle bence okuyacak insanlar için de artık son derece <laughs> değerini kaybetmiş <laughs> bir haber. Ama e, biz şöyle bir şey yaşadık. Yani pandemide e, beraber olmak da yani aslında ayrı bir süreç geçirdikten sonra şimdi pandemi sürecini beraber geçirdik. Ve e, beraber şimdi müzik yapmaya başladık. Daha başka türlü bir, bir, bir yere geldi. Birbirimizi daha başka türlü beslediğimiz, e, başka türlü bir, e, başka bir level'ındayız. İlişkinin, aşkın neyse. Her şey bitti dendiği yerden sonra çok beni, beni de beni şaşırtacak. Başta beni şaşırtacak bir yere geldi. Çünkü bir müzisyen olarak Kenan'ı tanımaya başladım. E, bütün dünyanın e, Hiç kimsenin evinden başka hiçbir yerde güvende hissetmediği bir dönemi beraber yaşadık. O enteresandı. Evde olmak, ikimiz olmak, işte güvende hissetmek. Onlarla beraber galiba biraz daha daha yoğunlaşıp o hale geldi. Biz biz çok biz arkadaşlığı başardık. Beraber üretmeyi başardık. Aile olmayı başardık. Aile gibi hissetmeyi başardık. Ama dışarıdan insanlar baktığı zaman işte ayrıldılar, şöyle oldu, böyle oldu, bilmem neli. O işte çekirdek aile fotoğrafını bir türlü onlara veremedik yani. Hani çocuk yaptılar da şöyle oldular da falan. O beklenen çekirdek aile evlilik fotoğrafını veremedik ama onun çok üstünde ya da çok derininde diyeyim. Başka paylaşımları, baş, başka türlü daha derin bir, bir, bir dostluğu, daha insani, başka türlü bir bağı kurduk. O yüzden beceremediğimiz de evlilik olsun yani. <laughs> Öyle bir şeydi yazdığım. Yani insanlar kendi yaşam tecrübeleri üzerinden de bizim hayatımızı anlamlandırmak ya da doğrulamak, tasdik etmek zorunda da değiller. Çünkü biz başka bir hayat yaşıyoruz. Ee, ama son derece de sade ve aslında anlaşılabilir bir hayat yaşıyoruz. Hani başka derken öyle de değil. Ee,
Başka derken başka anlamlar yüklenmesin diye açıklamada geldi.
bir şekilde evet, evet, evet. Hani bir şekilde sevgi her canlıyı iyileştirir ya. Ee, biraz evet hani daha e, bir şekilde o evliliğin içinde nefes alamadığımız zamanlar yaşadık. Ee, birbirimize kırıldık, döküldük filan. Ama sonra bu dönemden sonra e, her şey daha başka oldu, daha ilginç oldu. Güzel, sevgi bir şekilde bütün sorunları aşıyor.
Ne güzel, daim olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.